Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncularımız Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan Adamasalı dizisinin kamera arkasından ve oyuncularımızdan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Dizi ekibi tüm hızıyla yeni bölüm çekimlerine devam ediyor. Dizinin kamera arkasında eğlenceli anlar geçiren ekipten yepyeni görüntüler gelmekte. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.